Mobil oyuncular, kaçırmak istemeyeceğiniz on yeni mobil oyun geliyor.
Selamlar dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş yılında Android ve iOS için ön kayıtta olan yepyeni on mobil oyuna göz atacağız. Bu oyunlar şu an Google Play Store'da ve App Store'da ön kayıt aşamasında, yani henüz çıkmadılar ama çok yakında telefonlarımıza gelecekler. Her biri farklı türlerde, kaliteli ve oynanabilirliği yüksek oyunlar. Eğer mobil oyunları yakından takip etmek, ilk oynayanlardan biri olmak istiyorsanız bu video tam size göre. Hadi gelin vakit kaybetmeden listemize geçelim. Hindistan merkezli Super Gaming tarafından geliştirilen bilim kurgu temalı bir Battle Royale oyunudur. Oyuncular, Indofuturism adlı bir evrende Virlock isimli gizemli bir adada hayatta kalmak için mücadele eder. Oyunda Ashura, Sörtaj gibi çeşitli karakterler, Meatwalkers ve farklı oyun içi silah türleri yer alır. Hem F P S hem T P S bakış açılarıyla oynanabilir. Renkli görselleri, hızlı çatışmaları ve özgün atmosferiyle P U B G ve Free Fire'a alternatif olarak öne çıkar. Garena Free City, mobil cihazlarda G T A beş tarzı bir deneyim sunan açık dünya sosyal simülasyon oyunudur. Oyuncular geniş bir şehirde özgürce dolaşabiliyor, araç kullanabiliyor, görevler yapabiliyor ve diğer oyuncularla gerçek zamanlı etkileşime geçebiliyor. Oyunda arkadaşlarınla birlikte dans partilerine katılabilir, kendi evini dekore edebilir, alışveriş yapabilir ya da mini oyunlarla eğlenebilirsin. Grafikler mobil seviyesine göre oldukça başarılı ve oyun içi etkileşimler de oldukça akıcı. G T A beş havasını cebine taşımak isteyenler için Free City tam biçilmiş kaftan. Hem sosyallik hem de aksiyon arıyorsan bu oyun tam sana göre.
Freesty, şimdi kaydol.
Oyun ismi Soul Huntress Roguelike, karanlık atmosferi ve hızlı oynanışıyla dikkat çeken bir aksiyon roguelike oyunudur.
The kingdom was once ours, but now they walk among us. They wear our skins, steal our voices, live our lives.
Her bölüm rastgele oluşur, bu da her oynayışta yeni bir macera anlamına gelir.
But I am not like them.
Farklı silahlar, büyüler ve geliştirmelerle karakterini güçlendirip karanlık yaratıklara karşı savaş açıyorsun.
I see beyond the lies. I am the last of a corrupted world.
Özellikle Metin iki ve Knight benzeri gibi oyunları seviyorsan bu oyun tam senlik. Zorlayıcı, tempolu ve bağımlılık yapıcı bir mobil deneyim arıyorsan mutlaka denemelisin. FIFA Rivals, mobil platformda rekabetçi futbol deneyimi sunan gerçek zamanlı P V P odaklı bir futbol oyunudur. Kendi takımını kurup transferler yaparak kadronu güçlendirebiliyor, oyuncularının yeteneklerini geliştirebiliyorsun. Maçlar kısa ama tempolu geçiyor, taktik kurgu ve anlık refleks çok önemli. Oyun içi ligler, turnuvalar ve haftalık ödüllerle sürekli aktif kalmanı sağlıyor. Grafik kalitesi ve maç animasyonları mobil için oldukça başarılı.
Eğer FIFA Mobile ya da Dream League tarzı oyunları seviyorsan FIFA Rivals seni kesin sarar. City Car Dealership, kendi otogalerini kurup araç alıp sattığın bir araba simülasyon oyunu. Şehirde dolaş, araçları test et, müşterilerle pazarlık yap ve işini büyüt. Hem işletme hem araba tutkusu bir arada. Tycoon tarzı oyunları sevenler için birebir. Nükleer felaket sonrası yeraltı metro tünellerinde geçen karanlık ve zorlu bir hayatta kalma oyunudur. Oyuncular kaynak toplayarak silah ve ekipman geliştirir, mutant yaratıklarla savaşır ve tehlikelerle dolu ortamda yaşam mücadelesi verir. Korku ve gerilim atmosferi yoğun, oynanış ise strateji ve refleks gerektiriyor. Eğer post apokaliptik temalı, hayatta kalma ve aksiyon dolu mobil oyunları seviyorsan, bu oyun tam sana göre. Prime Football iki bin yirmi beş, mobil futbol oyunları arasında gerçekçi grafikleri ve akıcı oynanışıyla öne çıkan bir yapım. Kendi takımını kurup oyuncularını geliştirirken farklı taktikler deneyebilir ve çevrimiçi maçlarda dünya çapındaki rakiplerle mücadele edebilirsin. Oyundaki detaylı animasyonlar ve akıllı yapay zeka maçları oldukça gerçekçi ve heyecanlı kılıyor. Futbolu mobilde yaşamak isteyen herkes için harika bir seçenek. Buzzer Beater, Basketbol P V P, gerçek zamanlı P V P maçlarla mobilde basketbol heyecanını yaşatan dinamik bir oyundur. Oyunda kendi takımını kurup oyuncularını seçiyor, yeteneklerini geliştiriyorsun. Maçlarda hızlı refleksler ve doğru stratejiyle rakiplerini alt etmeye çalışıyorsun. Basit ve sezgisel kontroller her seviyeden oyuncunun kolayca adapte olmasını sağlıyor. Grafikler canlı ve hareketler akıcı, bu da oyunu hem görsel hem de oynanış olarak tatmin edici kılıyor. Arkadaşlarınla ya da dünya çapındaki oyuncularla kıyasıya mücadele edebileceğin bu oyun, basketbol ve rekabet sevenler için ideal. Snufkin, Melody of Moomin Valley, sevilen Mumin evreninde geçen huzurlu ve keşif dolu bir macera oyunudur. Oyuncular Snufkin karakteriyle Mumin Vadisi'nde dolaşırken melodiler çalar, bulmacalar çözer ve vadideki dostlarıyla etkileşime girer. Oyun, sakinleştirici müzikleri ve güzel görselleriyle rahatlatıcı bir atmosfer sunuyor. Hikaye odaklı yapısı ve hafif bulmaca unsurları oyuncuları içine çekiyor. Eğer rahatlatıcı, görsel ve müzikle iç içe bir mobil deneyim arıyorsan, Snufkin, Melody of Moomin Valley tam sana göre. Ha.
Mini Airways, Premium, minimalist ve şık grafiklere sahip havayolu yönetimi ve strateji oyunudur.
Cleared for takeoff. Runway zero nine. Cleared for takeoff. Runway runway two tree cleared to land. Runway tree four center cleared for takeoff.
Oyunda kendi uçuş ağını kurup yeni rotalar açıyor, uçaklarını farklı modellerle güncelliyorsun.
Cleared for takeoff. Cleared to land.
Yolcu trafiğini yönetmek, uçuş sürelerini optimize etmek ve havaalanlarının kapasitesini verimli kullanmak oyunun temel zorlukları arasında.
Vector to waypoint. Vector to destination. Uh, this is uh, Cactus fifteen thirty-nine. Hit birds. We lost trust in both engines. We're turning back towards LaGuardia.
Hem rahatlatıcı bir atmosfer sunarken hem de strateji yapmanı gerektiren derinlikli bir oynanışa sahip.
Cleared for takeoff. Runway two two tree cleared to land. To land. Runway zero four. Traffic. Runway one eight right.
Premium versiyonu reklam ve kısıtlamasız deneyim imkanı sunuyor.
Cleared for takeoff. Flight restriction. Flight restriction.
Havacılık ve strateji oyunlarını sevenler için ideal bir mobil tercih.
Terrain. Terrain.
Videoyu izlediğiniz için harikasınız. Teşekkürler. Eğer beğendiyseniz hemen like atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Yorumlarda hangi oyunları görmek istediğinizi yazın. Sizden gelenleri mutlaka değerlendireceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Enerjinizi hep yüksek tutun. Hadi bakalım.